Arabam. Hayır, olamaz.
Boydan boya çizilmiş.
Geçen yemin ediyorum çakallarla oturuyoruz, tamam mı? Ayı bir geldi buradan, hiç kimse kalmadı. Şu anki görmüş olduğunuz villamızın değeri arkadaşlar. Bu villa birazcık pahalı çünkü alan çok geniş. Videoda falan ölürse bu arada arkadaşlar videoyu sileceğim, haberiniz olsun. Çünkü internet çekmiyor. Vodafone çekmiyor.
Turkcell çekmiyor köyde.
Vay vay vay. B M W de almış ha. İyisinden almış vallahi, mor yapmış. Ne güzel olmuş lan. Bu YouTuber'lar da kazanmıyorum diyor da vallahi yalan söylüyor. O ne öyle? Lan arabayı ne ara çizdiniz? Arkadaşlar arabayı gör çizmişler, baksanıza şuraya. Vallahi kötü olmuş, adamın başına gelmeyen de kalmadı ya. Boydan boya çizilmiş. Neyse hemen gideyim söyleyeyim, bunun haberi yok herhalde. Haberi olsa rahat durmaz o. Gidelim şöyle bir. Kapıyı çalmam lazım. Açsınlar. Kimse yok mu?
Geldim.
E hadi.
Kim o?
Ben geldim.
Aa, merhaba, hoş geldin. Sen kimsin lan?
Sana bir haberim var. Şş, arabanı çizmişler ha.
Ne? Arabamı mı çizmişler?
Boydan boya çizilmiş.
Sen mi yaptın lan?
Ya ben niye yapayım? Dur. Bak kameraya atarım.
Arabam. Hayır, olamaz. Oha, ne yapacağız lan şimdi?
Vallahi servise götürmen lazım boydan boya. Kaplama kalkmış.
Ya of ya, bir araba yaptık, herkese dert oldu ya. Neyse, bugün mutlu günüm. Buna üzülmeyeceğim. Çünkü yeni bir villa aldık. Ekip içeride bizi bekliyor. Gel takip et. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki her sene yeni villa videosu geliyor. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Videoyu beğeneceksiniz. Aşağıdan da abone olacaksınız. Bu arada hava çok sıcak. Bir de şunu hatırlatmasını yapayım. Bu seferki villa harbiden çok uzak. Çek etrafı kameraman. Şurada bak domuzlar yaşıyor. Şurada çakallar var. Ara sıra geliyorlar, böyle oturuyoruz. Çay filan içiyoruz. Ayı geliyor, ona abi demek zorunda kalıyoruz. Geçen yemin ediyorum çakallarla oturuyoruz, tamam mı? Ayı bir geldi buradan, hiç kimse kalmadı. Hadi gel. Öncelikle böyle bir kapıdan geçmeniz gerekiyor. Çünkü burası bizim özel yerimiz. Buyurun. Geç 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 geç. Çabuk geç, çakal makal gelmez. Nasıl ama tekte kapat. Öncelikle arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimiz var. Burada güllerimiz var. Mesela bir kızı seviyorsun, onunla konuşmak istiyorsun. Ne yapacaksın kardeşim? Geleceksin, bunu koparacaksın. Buyurun hanımefendi diyeceksin. Şaka yapıyorum, yürü, sakın yapmayın ha. Burası böyle. Şöyle bir çiçeklik alan yaptık. Yani dışarı çıkarken havamız olsun. Cart cut işte. Etten püften şeyler. Şimdi kapıyı çalacağız. Bakalım kapıyı kim açacak?
Kim o?
Ben.
Sen kimsin?
Ben.
Sen?
Ben bunu döverim ha. Açsana kapıyı.
Açıyorum. Oo doktor bey hoş geldiniz.
Buyurun efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Geç kenara geç. Arkadaşlar öncelikle bu arkadaşımızı tanıtalım. Bunun ismi Samet. Ekibimize daha yeni. Kafasında gri yaptı. Drill boy. Drillciler yoruma yazsın. Bir drill hareketi yapar mısın?
Bilmiyorum ki.
Tamam. Bu videoya otuz bin like gelecek ve Samet ters takla atacak. Atabilir misin?
Atarım.
Burada.
Evet.
Oha, ciddi misin sen?
Gel gel atarım.
At lan hadi.
Atıyorum. Dur telefonumu çıkartayım.
Allah. Eğer atarsa bu videoya herkesten like bekliyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Atıyorum arkadaşlar. Çıkardım.
Bu arada şu anki görmüş olduğunuz villamızın değeri arkadaşlar tam dört milyon T L. Bu villa birazcık pahalı çünkü alan çok geniş ama bir katlı.
Atıyorum abi.
Evet.
otuz bin like. Kaç like istiyorsun?
elli bin gelsin ya.
elli bin like gelsin var ya, ben bile atarım.
Şurada da gördüğün gibi Alperen Sağlam kanalı açık.
<laughs> Geç bakalım şuraya.
Neyse hemen şöyle açalım.
Onları sonra gösteririz. Evet, Samet'i izliyoruz şimdi.
Atıyorum taklayı.
Ekibimizin yeni üyesi. İnşallah ölmez. Videoda falan ölürse bu arada arkadaşlar videoyu sileceğim, haberiniz olsun.
Bismillah. Ya düşerim ben şimdi, neyse.
Hiçbir şey olmaz, hadi.
Olmadı, oluyordu gibi.
Bu videoya otuz bin like'ı bekliyoruz. Alkış. Arkadaşlar bu evde birazcık fakirlik var, yalana gerek yok. Çok para harcamaya üşendik. Zaten evler olmuş ne kadar. Burada alt üst takımımız var, buzdolabımız var. Açmaya da korkuyorum ya. Acaba açsak mı açmasak mı? Ne diyorsun kameraman?
Aç bence, aç aç.
Ya bir şey varsa?
Gizlimiz saklımız yok galiba.
Arkadaşlar bunu sizin için yapıyorum. Aa, bu sefer kötü bir şey yok. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi klasik buzdolabı. Burada kettle'ımız var. Bu olmazsa olmaz çünkü ben her gün kahve içiyorum video yapmak için. Görmüş olduğunuz gibi yine alt üst. Bu da alt üst. Her şeyimiz alt üst. Bak bu bile alt üst. Bir şey diyeceğim, bunun ışığı açılıyordu ya. Nereden acaba? Bakın. Bu mu? Bakın. Aha buldum. Yeee, tek attım. Tamam, bunu kapatalım. Burada arkadaşlar ıvır zıvırlar var. Burada power bank'imiz var. altmış bin miliamper. Yani bununla yaklaşık bir otuz kırk kere telefonunu şarj edebiliyorsun. Hatta bununla var ya bak kavgaya bile gidersin, doğru mu?
Tabii canım.
Adam öldürür bu.
otuz üç onun yeni versiyonu.
<laughs> Burada arkadaşlar cevizden bir masamız var. Bu masayı özel yaptırdık. Çünkü bizim ekip gerçekten sağlam şeyleri seviyor. E bize dedik yapmışken güzel yapalım. Dün gece Monopoly oynamıştık. Çek şunu. Monopoly var orada. Ev arkadaşlar çok da kirli olduğunu söyleyemem. Evimiz genelde temiz tutmaya çalışıyoruz. Burada koltuklarımız var. Geçenki villadan aynı koltukları aldık arkadaşlar. Bakın bunlar böyle açılıyor. Burada iki kişi bile yatabiliyorsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da süper box'ımız var. Çünkü internet çekmiyor. Vodafone çekmiyor.
Turkcell çek mi köyde?
Burada da arkadaşlar küçük bir tuvaletimiz olması lazım diyecektim. Tuvalet diğeri mi diye?
Tuvaleti geç de sen bir gözünü çıkarsan, evde güneş yok bence ama sen bilirsin yani.
Vallahi çok mantıklı konuşuyor, seni sevdim. Diğer kameramanı sevmemiştim. Burada arkadaşlar çamaşır makinesi var işte. Burada özel şeyler var. Alarmımız var. Ya Adanalıyız ama işte ne olacağı belli değil. Bakın burada da kameramız var. Buradan eve biri girdiği anda on dakika içinde polisler buraya geliyor. Burada da bakın ne var. Geçenki villanın videosu var. Toplam altı yüz on bin izlenmiş. Bakalım bu video ne kadar izlenecek? Sence ne kadar izlenir?
Bir milyonu var ya rahat.
bir milyon. bir milyon izlensin. Yeni villaya sizlerden üç kişi alacağım. üç günlük tatil hediye edeceğim.
Bana da yapacak mı?
Sözüm söz. Sana yok kameraman. Gel. Burası arkadaşlar benim odam. Yatak odası daha yeni. Burada görmüş olduğunuz gibi ekibimizin en uzunu var.
Aa merhaba.
Ayağa kalkma, çok uzunsun. bir doksan beş boyunda arkadaşlar.
Merhaba.
Tasarım yapıyor, çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi her zaman çalışıyoruz. Burası...
Aa buradan ses geliyor doktor. Korkmaya başladım.
Lan ses ki. Lan senin ne işin var burada?
Canım sıkıldı, buraya giremedim ya.
Sen kaydı kapatma. Senin var ya. Çık dışarı, çık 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 çık. Tak şu gözlüğü de. Tamam hadi gidebilirsin. Bu sıkıntılı ha. Neyse gel. Burada arkadaşlar yatak odası var işte. Jacuzzi'miz var. Olmazsa olmaz. Ve burada bir manzara var. Şimdi göstermeyeceğim. Videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim. Burada arkadaşlar bir bebek yatağımız var. Biliyorsunuz ben nişanlandım bayan doktor ile. Yakında inşallah çocuğumuz da olur. Onun için bunların hepsi. Şöyle kapatalım. Burada kıyafetlerimiz falan var. Burası klasik banyo. Bu Çok güzel. Geçenki kafamıza düşüyordu, bu düşmüyor. Artık onu düzelttik. Seni her yerde görüyorum ya. Burası da ekibin kaldığı yer arkadaşlar. Şöyle buyur istersen kameraman. Burası daha geniş. Televizyonları var, jacuzzileri var. Şöyle yatakları var. Hayret, bugün yataklarını toplamışlar. Burada böyle bir ayna var. Buradan geliyorsunuz saçınızı filan. Oo, bana ne olmuş ya? Ben çok yaşlanmışım. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar. Ruhumuz genç. Burada da böyle bir banyo var arkadaşlar. Klasik bir banyomuz. Aynısı diğerinin. Ama temiz yani. Hayret, ekibe gerçekten çok teşekkür ediyorum bu videoda. Tertemiz oldukları için. Bak bak bak, bardağını bile kaldırıyor. Çek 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 çek. Görüyorsun değil mi? Tebrik ederim. Evet, şimdi geldik videonun diğer güzel kısmına arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu bir villa ve villada olması gereken en önemli şey de havuzdur. Şimdi isterseniz sizi şöyle dışarıya alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi havuzumuz da burada. Aa, Sakar'ın ne işi var lan burada?
Selamünaleyküm.
Ya sen her videoda havuzda olmak zorunda mısın ya? Senin saçlarına ne oldu lan böyle?
Evet, havuzu çok severim. Saçlarımı boyadım.
Arkadaşlar görüyorsunuz, Sakar bebek gitgide değişiyor. Sakar.
Efendim.
Bak gel seninle bir şey konuşacağız YouTube hakkında.
Ha, konuşacağız ya.
Her villada olduğu gibi arkadaşlar Sakar bebeği yine kandırdık. <laughs> Gel gel kameraman gel. Burada böyle arkadaşlar langırtlarımız var. Böyle oynuyoruz. Emre geç karşıya. At topu, at topu, at topu.
Olur kanka.
Gol geliyor. Gol geliyor. Olmadı. Bu arada ben langırt pek bilmem. Ama oynarız. Pas atıyor. Hadi oğlum.
Kazandım arkadaşlar. Hadi bir el daha doktor.
Ben langırtta kötüyüm zaten. Burada böyle bir duşumuz var.
YouTube'da iyisin.
Havuzdan çıktıktan sonra burada duş alıyoruz arkadaşlar. Burada şöyle gece oturmalık bir pufumuz var. Bayağı hoş. Bu ağaçlarımız daha büyümedi. Yakın zamanda büyür zaten. Burayı kapattık arkadaşlar. Çünkü buradan gece domuzlar geliyor bizi izliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gel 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 kameraman. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bebekler için şöyle küçük bir alanımız var. Genelde burada sakar kayıyor zaten. Sakarı biliyorsunuz. Ne yapıyorsun lan sen?
Duş alıyorum.
Aferin. Gel kameraman. Burası da işte öyle manzara. Eskiden buralar hep tarlaydı yeğenim. Dağ manzarasına bakar mısın ya? Ama işte tek sıkıntı gece ayılar iniyor arkadaşlar. <laughs> Dikkatli olmanız lazım. Allah'tan biz Adanalıyız yani. Allah'ın adamıyız.
Arkadaşlar video.
Burada olmazsa olmazımız arkadaşlar mangalımız var. Biz her gün mangal yapmaya çalışıyoruz. Burada bak ışık var, buna basıyorsun. Gece burayı aydınlatıyor şu görmüş olduğun şey.
Ben de orası yanıyor sanıyorum hep. Kırmızı ışık o.
Tabii canım. Buraya priz bile koyduk bak, görüyor musun? Şimdi göstermeyeyim neyse.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Sizleri seviyorum. Bu kadar.
Gel gel gel, boş ver. Şurada da bir tane kupumuz var. Şişleri yere koyduk arkadaşlar, yağları gitsin diye. Burada da geceleri ne video çekebiliriz acaba?
Hehe, burada
Ne yapabiliriz? Onları düşünüyoruz. Bayağı sıcakmış.
ara sıra da oyun oynuyoruz.
Yani Monopoly oynuyoruz. Okey oynuyoruz. Gel kameraman. Burası benim en sevdiğim kısım arkadaşlar. Buraya oturuyorsunuz böyle.
Fotoğrafınızı çekersiniz.
Alperen Bey sizi şöyle alalım.
Böyle ah. Yakışıklı çıkıyor mu?
Her zaman.
Aa, ayıpsın. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenin. Umarım bu villa hoşunuza gitmiştir. Şimdi villanın bir kısmı daha var. Orayı sizlere göstereceğiz. Hadi isterseniz gidelim. Gel. Come on. Bak kimseye söyleme, tamam mı? Gel gel gel.
O iş bende.
Şşş. Arkadaşlar eve gizli geçit yapıyoruz. Buradan başlatacağım.
Bak görüyor musun buradaki sistemi? Buradaki sistemle arkadaşlar tüm dünyayı ele geçireceğiz. İyi izleyin. Evet arkadaşlar, bir villa videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalımız yüz bin abone olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha fazla villa videosu için like atmanız yeterli.
Takla atayım mı?
O zaman videoyu Samet'in taklasıyla kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin.